Şemseddin Başak ben. Buradan bütün kamuoyuna ben sesleniyorum. Bütün kirlilikler ortaya çıksın artık. Arkadaşlar, bu adamlar bizi mağdur ettiler. O günkü gençliğimizden istifade ederek, saf temiz duygularımızı kullanarak biz düzgün insanlarla tanıştık derken kendimizi bir filmin içinde bulduk. 6 ay takip ettik. Adamlar bize polis yelekleri verdiler. Zaten Kağıthane İlçe Emniyet Müdürü adam görevi başında. Bildiğin polis yelekleri verdiler. Şapka verdiler, kelepçe verdiler, silah verdiler bize. Yani silah o biçim torbalarla silahlar, mermiler doluydu.
Gölgesinden korkanlar gün yüzüne çıkmasın.